Hadi işe bas.
Ekip çalışıyor.
Karşı tarafta şarttayız oğlum.
İyi mi? Sen buradan yana alacağım biraz.
Buradan geleceğim ben. Sen orayı bağla.
Evet. Dibindeki topraklarını yığdık, temizledik. Al kerpeten şeyse lazım bende var.
Germe teli yapılıyor.
Germe teli bak. Ali arkadaşımıza germe teli bağlıyor.
Saz teli bir de.
Dibin toprağını temizledik.
Açtık.
Evet.
Şekilde. Bağlamasını yap kocaman.
Direkleri diktik.
Hemen bağlamaya geçelim.
Tamam. Geldim ben orayı.
Tamam, sen bağladın, ben çek.
Evet. Arkadaş. Dibi. Doğu cephesindeki telde bozuk yer varmış. Orada düzelttik. Orayı yanmışlar, bastırmışlar. Sağ olsunlar. Orayı da düzelttik. Evet. Güzel oldu burası. Şu da eski olan yer. Şöyle aynı böyle toprak dediği bir yığılmışmış. Gazmayla dipten deştik. Bak şöyle temizledik. Ondan sonra telimizi çektik. Güzel bir işçilik yaptığımızı zannediyorum. Evet. Etrafını dolaştık. Doğu cephesindeki bozuk yeri düzelttik, bağladık, gerdirdik. Tamiratını da yaptık oranın. Ana yol cephede güzel yapmış olduk. Arkadaş bir sürü eleman ya.
Pazar ekmeğini aldık.
Var.
Yövmeye hesaba katsak.
Bir sürü, bir sürü eleman ne için?
Yüzlerden 200.
Hayır olsun bak.